Merhaba değerli arkadaşlar. Size yeni bir şey öğrendim ve onu anlatacağım. Hiç hayatınızda 109 beygirlik Cruze gördünüz mü? 112 beygirlik olanı var. 124 beygir olanı, belki 126 olabilir. 126 beygirlik olanı var. Bir de en son gelen 117 beygirlik versiyonları var. Ama bir de bendeki gibi türünün <laughs> nadir örneği 109 beygirlik versiyon var. Ha diyeceksiniz ki Lacetti motor mu? Hayır, Lacetti değil. LXB motor 109 beygirlik versiyonu kullanıyor bu araba. Gördüğünüz gibi klasik bir Ecotec motor. Her bakımdan şu an güncel olan tüm Cruze'lardaki motorun aynısı. Fakat bir açıdan farklı. Bunun motoru 109 beygir. Peki nereden çıkarıyorsun 109 beygir olduğunu? Bunda şey yok. Gösteriyorum. Gördüğünüz gibi neydi bunun ismi? Değişken hava emme sistemi yok. Bu bildiğiniz kara kuru kara düzen bir manifold. Gayet standart bir manifold. Üzerinde Cruze'un LDE motorunda da kullandığı, yani A16 Zel motorunda da kullandığı o manifold yok. Bakalım şöyle tekrar göstereyim. Gördüğünüz gibi manifoldun valve'leri yok. Burada herhangi bir aktüatör yok. Valve kolu yok. Gayet küçük bir emme manifoldu var. Motor bloğu aynı. Aynı motor bloğu. Her şey aynı ama emme manifoldunda aktüatör yok. Aktüatör olmaması yüzünden düşük devirde orta devir bandında nispeten daha güçsüz bir motor. Nispeten biraz daha zayıf ve bu nedenle de 109 beygir. Diğer modellerde biliyorsunuz LDE motor var. LDE de aynı bu motor. Fakat emme manifoldunda aktüatör ve tek yönlü valve var. Bu yüzden bu arabada pıst diye bir ses çıkıyor. Bunda valve olmadığı için pıst diye bir ses çıkıyor. O yüzden biraz farklı geldi diğer insanlara. Sonra araştırdık, baktık ki bu arabanın sistemi böyle. Bu şekilde çalışıyor. Çünkü bunun bu diğer Arap modellerden değil. Bunda olan ne var? Değişken subap zamanlaması vanoslar var. Varyatörler var. Bunu biliyoruz. Fakat o LDE ile gelen değişken emme sistemi, hava emme sistemi bunda maalesef yok.
Ha, 109 beygir olması onu birazcık daha özel kılar. Çünkü başka yok. Çok nadir. Çok az sayıda gelmiş. İsterseniz bunu LD'ye çevirebiliyorsunuz. Şurayı komple değiştirdiğinizde, emme manifoldunu değiştirdiğinizde, aktüatör eklediğinizde ayrıca o hava emme supaplarını, valflerini, borularını diyeyim, borularını taktığınızda istediğiniz o LD motora kavuşuyorsunuz ama ne gerek var? Gerek yok. Bugüne kadar bu arabanın 109 beygir olduğunu bilmiyordum. Yani 80 kW falan yazıyor ama ilginç. Görüşmek üzere. Böylelikle 109 beygir bir Chevrolet Cruze'da görmüş oldunuz.